Merhaba arkadaşlar, Kripto Haber kanalıma hoş geldiniz. Önemli gelişmelerden haberdar olmak isterseniz videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Bitcoin ve kripto para piyasası geçtiğimiz hafta yaşanan çok sert düşüş sonrasında haftalık kapanışını tedirgin bir derecede yaptı. An itibariyle kripto para piyasasına baktığımız takdirde Bitcoin kırk dokuz bin dolar civarında, Ethereum ise dört bin yüz elli dolar civarından işlem görmekte. Bitcoin'in son düşüşünü saatler öncesinde doğru tahmin eden deneyimli kripto para analisti Michael Van de Poppe, piyasanın önümüzdeki günlerde nasıl bir yol izleyeceğini takipçileriyle paylaştı. Ve sözlerine şu şekilde devam etti. Senaryo gayet basit. Tüm kripto para yatırımcılarına Aralık ayında boğa koşusu olacağı aşılandı. Fakat piyasa çok şişti. Bana göre derin bir düzeltme şarttı. B T C yaklaşık olarak kırk yedi bin elli bin dolar seviyesine geri çekildiğinde insanlar muhtemelen ayı piyasası olarak algılayacak ve panik satışlar artacaktır. Bu durum sadece bir ayı tuzağı olarak görülebilir. Genel olarak kripto para piyasasında büyük rally sonrasında yüzde otuz, yüzde kırk düzeltmenin gelmesi en sağlıklı olanıdır. Ayrıca son yıllarda Bitcoin'e açılan long ve short pozisyon oranları aşırı derecede arttığı için bunların tasfiye edilmesi gerekiyor. Bu nedenle düzeltmeler çok daha kanlı oluyor. Şu anda durumun normale döndüğünü düşünüyorum ve büyük yükselişin geleceğini tahmin ediyorum diye sözlerine ekledi. Bu arada harika içeriklerin geleceği yeni YouTube kanalımıza ve son dakika haberlerinin paylaşıldığı Telegram grubumuza henüz abone olmadıysanız aşağıya linki bırakıyorum. Oradan abone olabilirsiniz. Herkese mutlu ve huzurlu günler dilerim.